Ali İmran suresinde İçinizden insanları hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun buyuruluyor. Bazı kimseler bu ayete göre bir topluluğun bu çalışmaları yapması bütün insanların üzerinden sorumluluğun kalkacağını söyleyip hiçbir şey yapmıyor. Bu açıklamalar doğru mu? Şimdi ayetin Arapçası şu. Veltekum minkum umme. Sizden bir topluluk bulunsun. Min harfi cerri Arapçada birkaç manaya gelebiliyor. Yani min harfi cerri den dan manasına gelen bir harfi cerdir. Sizden derken oradaki den o harfi cerden elde ediyoruz o manayı yani. Şimdi bu min teb'id içinde olabilir, tebyin içinde olabilir. Yani birkaç ihtimal var. Teb'id için olursa içinizden bir topluluk, yani sizlerden az bir kısım bir insan olsun demek olur. Yani ümmeti Muhammed'in içinden bir grup bulunsun manasına gelmiş olur. Min eğer teb'id için olursa. Tebyin için olursa, beyan için olursa o zaman yani hepiniz bundan sorumlusunuz demek olur. Siz böyle bir ümmet olun. Hepiniz yani. İki ihtimalde mümkün yani. O yüzden bazı alimler İslam'a davetin farz-ı kifaye olduğunu söylemişlerdir. Yani bir topluluk bulunsun, içinizden bir kısım insanlar diye anlayanlar tüm ümmette burada emir olmadığını, bazı Müslümanlara, İslam davetçilerine bir emir olduğunu öyle anlayanlar diyorlar ki farz-ı kifayedir. Yani bir kısmımız yaparsa diğerlerine bu görev düşer. Tıpkı cenaze namazı gibi. Yani mesela bir Müslümanın cenaze namazını bir Müslüman bile kılsa tamam, yani diğer Müslümanların kılması gerekmez. Diğer Müslümanlar günahtan kurtulmuş olur ama hiç kimse onun namazını kılmazsa hepsi günahkar olurlar. Aynen öyle. İçimizden bir topluluk, bir grup olursa İslam'ı anlatan bir hoca kadrosu, İslam davetçileri kadrosu olursa diğerlerine bu görev düşer diye düşünenler, yani farz-ı kifaye olarak görenler var. Bir kısmı da hayır diyorlar. Bütün ümmete verilen bir görevdir bu. Min tebyin için olursa bütün ümmet görevli olmaktadır. Ve Allah Azze ve Celle demiş oluyor ki yani siz hepiniz hayra davet edeceksiniz, iyiliği emredecek ve kötülüklere engel olacaksınız.
Tüm ümmet bundan vazifelidir. Farz-ı ayındır yani. Farz-ı kifaye değil, herkese farzdır yani. Böyle anlayanlar var. İki görüş var. Fakat bu iki görüşün arasını bulmak, iki görüşü birleştirmek mümkündür. Allah Azze ve Celle demiş oluyor ki, içinizden hem böyle bir topluluk bulunsun, uzman İslam davetçileri yetiştirin, medreseler kurun, zeki çocuklarınızı medreselere verin. Medrese dediysem, aydın alim yetiştiren medrese, sadece Arapça dil bilgisi öğreten medrese değil. İslam'ın mesajını öğreten, dünyayı da öğreten, İslami ilimleri de öğreten, aydın alim yetiştirecek olan medreseler. Sadece sarf nahiv öğreten, Arapça öğreten medrese değil. Aydın alimler yani yetiştirin, böyle bir kadro meydana getirin. Bunlar uzmanlaşsınlar. Tabii ki bütün ümmetin uzman olacak hali yok. Elbette ki bir kısım insanlar uzman olacaklar. Ama bütün ümmet bu medreseleri kurmakla, bu eğitim kurumlarını açmakla, buraları desteklemekle, buraları çocuklarını göndermekle, buraları maddi manevi desteklemekle sorumludurlar. Bu hepsinin üzerine farz-ı ayn'dır. Ama orada uzmanlaşmak farz-ı kifayedir. Yani bir kısım talebeler bu işi öğrense yeterli miktarda, ne kadar İslam davetçisi gerekiyorsa. Ve mesela diyelim ki Türkiye'ye ne kadar doktor lazım? O kadar doktor meydana getirilene kadar herkes mesuldür. Ne kadar öğretmen lazım? Ne kadar fizikçi, kimyacı lazım? Bütün dallarda bu böyle. Ne kadar gerekiyorsa o kadar meydana getirmek zorundasınız. Getirmezseniz günahkarsınız. Bir kısım insanlar o işi meslek edinecekler. Diğerleri de onu destekleyecekler. Onların uzmanlaşmasına yardımcı olacaklar. Her alanda bu böyle olduğu gibi matematikte, tıpta, fizikte, kimyada her alanda, İslami ilimlerde de bu böyle. İslami ilimlerde yeterince İslam davetçisi yetiştirilmeli, yetiştirilmezse bütün ümmet günahkardır. Ama herkes uzman olacak değildir. Bir kısım insanlar uzmanlaşır, diğerleri de uzmanların yetişmesine yardımcı olur. Kimisi medresenin ekmeğini getirir, kimi yemeğini getirir, kimi duvarını boyar, kimi halısını getirir, kimi orada hocalık yapar, ders verir. Böylece bütün ümmet öyle bir kadronun meydana gelmesinde görev almış olur.
Ayetin manası budur. İçinizden böyle bir topluluk bulunsun. Hem yani uzman kadro, uzmanlaşmış bir kadro, hayra davet eden, emri bil maruf nehyanil münker yapan, uzmanlaşmış bir kadro, diğerleri de kenarda durmayacaklar. Onlar da seyirci olmayacaklar. Onlar da bu uzmanlaşacak olanların uzmanlaşması için her imkanı sağlayacaklar. Parası varsa parasını verecek, boyacıysa oranın duvarını boyayacak, yemeğini yapacak, halısını getirecek, kilimini getirecek. O neslin oluşmasını sağlayacaklar.